Başladık. Seccadem Islanmıyor kitabından Sadettin Turhan'ın sesinden güzel bir şiire hep birlikte kulak verdik. Aslında ben şiir dinlerken e, geçen bir mısra vardı. Bu soruyu da size sormak istiyordum. Kitaplarınızı okurken hissettiğim şeylerden bir tanesiydi bu. Aklımı kendime yoldaş edindim diye bir yer vardı. Gerçekten baktığımızda pek çoğumuz aklımızı beğenen, akılla yol almaya çalışan insanlarız.
Evet.
Siz akıl kalp dengesini nasıl tarif ediyorsunuz? Akıllı kalp nasıl olacak?
Evet. Şimdi o zaman Seccadem Islanmıyor'dan Hayata Aşk Penceresine bakmaya geçmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hayata Aşk Penceresinden Bakmak kitabındaki o aşk ifadesi akıl, A akıl, Ş şükür, K de kainatı ifade ediyor.
Hı hı.
Yani bir defa biliyorsunuz İslami kaidelerinde birinci şart akıl vali olmaktır. Akıl sahibi olmaktır. Bir defa mümin akıllı olmalı. Her önüne konulan yemi ve yemeği yememeli.
Hı
Her bilgiyi dağarcığına almamalı. Her yere gitmemeli. Her yerden gelineni kabul etmemeli. Birincisi akıl şart. Fakat bu aklı nereden ve kimden alarak kullanacağız?
hı.
Bu aklı aldığımız menba çok önemli. Yani ben hep söylüyorum, bir şeyin çok iyi olması, çok kaliteli olması menzile varacağınızı, gideceğiniz yere varacağınızı göstermez. Mesela Ankara'ya gitmek istiyorsanız altınızda Mercedes de olsa Edirne otobanından girdiğinizde ne kadar süratle giderseniz gidin Ankara'ya varamazsınız. Önce aklınızla doğru yola gireceksiniz.
Hı hı.
Sonra size bu aklı verene şükredeceksiniz. Çünkü büyük bir nimettir bu. Yani hamdolsun diyeceksiniz, böyle bir ortamda yetiştim. Hamdolsun Rabbim seni tanıma fırsatı verdin. Rabbim hamdolsun Resul'e ümmet olma şerefini verdin. Hamdolsun beni değişik değişik yerlerde, değişik değişik mekanlarda, değişik değişik zamanlarda yaratıp da seni bilmeyen, seni tanımayan bir yerde yapmadın. Bu büyük bir nimettir.
Hı hı.
Sonra da bu kainat içerisinde, ki dünya dediğim gibi nokta kadar küçük bir yerdir. Bu kainat içerisinde bana eşrefi, eşrefi mahlukat olma şerefini verdin. Eğer bu dengeyi sağlayabilirsek o zaman biz aklımı bazen yoldaş edindim deriz. Evet, ama buradaki o ifade e, yanlışla alakalı da aynı şekilde.
Hı.
Yani eğer aklı her zaman ön tarafa koyar, her şeyi mantığımızla çözmeye kalkarsak o zaman yalnız kalanın dostu şeytandır dediğimiz gibi aklımız da bize maalesef dost yerine düşman olabilir.